Sahada kanırta kanırta bütün çabamızla, bütün gücümüzle elde ettiğimiz bir şampiyonluk.
Açan açsın yani, söyleyecek bir şey yok. Biz kendimiz ne olduğunu biliyoruz. Biz kendimiz şampiyon olduğumuzu biliyoruz. Kanırta kanırta o şampiyonluğu aldığımızı biliyoruz.
Çat çat çat.
Ne desem yaparlar mı?
Yaparlar.
Öyleyse bağırın lan Fenerbahçe çok yaşa diye.
Ölürüz biz gerekirse, en zor günün bugününse. Ölürüz biz gerekirse, o şanlı tarihine süremezler hiçbir leke. O şanlı tarihine süremezler hiçbir leke. Çıkarız biz sokaklara, oluruz omuz omuza. Çıkarız biz sokaklara, oluruz omuz omuza. İsterse düşürsünler yerin beş kat dibine, taraftarın yine arkanda. Taraftarın yine arkanda. Kanarya'ya gönül verdik, Naciye sarı dedik, çok derinlerden sevdik, bir Allah'ı bir onu bildik. Ölüm olsa da ucunda, bayrağın hep avucumda, forman olsun başucumda, Fener yazsın mezar taşımda.
Biz Fenerbahçeliler ne zaman bir Galatasaraylı ile futbol tartışsak hemen bize bu fotoğrafı gönderiyorlar veya gösteriyorlar. Biz sizin sahanızda kupa kaldırdık diyorlar. Bu fotoğrafın bizi üzeceğini, mutsuz edeceğini sanıyorlar. Veya bu konunun Galatasaray'ın Fenerbahçe'ye karşı bir üstünlük sağladığını düşünüyorlar. İşin garip tarafı sadece taraftarlar değil, hocaları Fatih Terim de aynı şeyi söylüyor. Oysa biz Fenerbahçeliler ne zaman bu fotoğrafı görsek gururlanıyoruz. Ne büyüksün Fenerbahçem, iyi ki Fenerbahçeliyim diyoruz. Çünkü biz ne şikesi kardeşim memleket elden gidiyor derken ezeli rakip ebedi dost dediğimiz Galatasaray ise başkanımız hapisteyken, as başkanımız ve diğer yöneticilerimiz hapisteyken bir kupa ve şampiyonluk peşine düştü. Ve bizim en üzüntülü olduğumuz bir dönemde ebedi dost kavramına yakışmayacak davranışta bulunarak kupayı sahamızda kaldırmak istedi. Aramızdaki fark işte budur. Büyük takım sadece kupa sayısı ile olmuyor bizim gözümüzde. Efsane yazarlardan İslam Çupi yıllar önce 5 Eylül 2000 tarihinde yazdığı yazısında Fenerbahçe büyüklüğü ne şampiyonluk büyüklüğü ne kupa büyüklüğüdür. Onun büyüklüğü başka bir büyüklüktür işte, adı konamaz demiştir. Biz bu söze layık olduğumuzu gösterdik ve FETÖ'ye karşı dik durduk. Eğilmedik, bükülmedik. Bize bunun gururu yeter. Varsın kupalar, şampiyonluklar rakiplerimizin olsun. Ve hala Fenerbahçe'yi yıkabileceğini zannedenler. Fenerbahçe'yi yıkmaya gücünüz, yıkılmadığımızı görmeye ömrünüz yetmez. 3 Temmuz'da yıkamadınız. 4 Nisan'da öldüremediniz. Sizin en büyük hatanız Fenerbahçe'yi sahipsiz sanmanız. Siz hepiniz, biz Fenerbahçe. Fenerbahçeli olmak zordur. Herkese karşı savaşırsın. Fenerbahçeli olmamak daha zordur. Fenerbahçe ile savaşırsın. Fenerbahçeliler şunu bilmelidir ki dünyada Türk olmak gibidir, Türkiye'de Fenerbahçeli olmak.
<laughs>